Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, afiyeti üzerinize olsun. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Cenab-ı Hak Rabbimiz hakkında özel bir sure indirdiği Kadir Gecesi ile ilgili. Kadir Gecesi Ramazan ayında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize anlattığına göre son on günde arayıp o son on günde tekli sayılardan birine denk gelebilir bir gecedir diye anlattığı ve az önce okuduğum surede Cenab-ı Hakk'ın bin aydan daha hayırlıdır dediği bir, bir gece. Bu gecenin kıymeti nedir? Bu gecenin anlamı nedir? O da gene Cenab-ı Hakk'ın bize anlattığı ayetin içinde zaten anlatılır. İnna enzelnâhu. Yani biz Kur'an'ı indirdik bu gecede. Demek ki bu geceyi diğer gecelerden ve bin aydan üstün kılan şey aha bu Kur'an'dır. Biz bu Kur'an'ı bu gecede indirdik ve bu gecenin, bu Kur'an'ın vesilesiyle, sırrıyla bin aydan daha hayırlı olmuş. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın içinde bir gecedir diyor genel manada. Ama daha çok Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son on gününü Kadir Gecesi olma ihtimaliyle değerlendirmiş. Bu geceyle ilgili Efendimizin ayrıca bir de hadisi var. Şu sureden farklı olarak. Men kâme leyletel kadri diyor. Kadir Gecesini kim kıyamla geçirirse. Burada kıyamdan kasıt uyumadan, Kur'an okuyarak ve namazlar kılarak ve zikir ve ibadetle geçirerek. Yani illa ayakta durup e, namaz kılmak manasında değil, o gecenin ibadetle diri tutulması, ihyasıyla alakalı bir şey. Kim diyor bu, bu geceyi ihya ederse, kıyam ile geçirirse, imanen ve ihtisaben, Allah'a inandığı ve sevabını Allah'tan umduğu için, gufira lehu ma taqaddeme min zenbi. Önceden geçirdiği bütün günahları affolur.
Demek ki Allahu Teala'nın yaklaşık seksen üç yıllık bir ömre değer verdiği, bir ömre tekabül ettirdiği bu gece bizim için çok önemli bir gecedir. Allahu Teala hikmetinden sual olunmaz. Bazı mekanları takdis ettiği gibi, bazı mekanlara ekstra değer verdiği gibi, mesela Kudüs için biz etrafına bereket verdik diyor. Mekke-i Mükerreme Kabe var, Allah'ın haremidir. Medine-i Münevvere Resulullah Aleyhisselatü Vesselam belirttiği gibi haremdir. Bu mekanlar nasıl ki e, mukaddesse ve Allah-u Teala bu mekanlara özel bir değer vermişse, zaman dilimlerinin de bir kısmına Cenab-ı Hak bu şekilde değer vermiş. Mesela Cuma günü Allah-u Teala'nın değer verdiği haftanın günlerinden biridir. Bayram günleri Allah-u Teala'nın değer atfettiği günlerden biridir. Ve Kadir Gecesi her yılda Allah-u Teala'nın değer verdiği ve çok kıymet verdiği zaman dilimlerinden biridir. Diğer kandil geceleriyle ilgili belki hani çok net hadisler veya işte ayet olmasa bile Kadir Gecesi ile ilgili şüphe götürmüyor. Kadir Gecesi'nin fazileti, Kadir Gecesi'nde yapılan ibadetlerin Allah katındaki değeriyle ilgili e, ayetler ve hadisler açık ve nettir. Hatta Hazreti Ayşe annemiz Resulullah'a soruyor. Ya Resulallah, ben bugünü nasıl geçireyim? Hani kıyamla geçirilecek ya, ben bu gecemi neyle geçireyim? Bana bir dua öğretir misin? E, bu sözleri iyi dinlemeye çalışın ve tekrar edin. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Bu kelimeleri Resulullah Efendimiz Hazreti Ayşe annemize öğretiyor. Bu, bunu bu gece sık sık tekrarla. Yani bu senin bu gece yapacağın duandır. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, ne olursun beni affet. Bu dua Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Kadir Gecesi e, insanın geçmişine kefarettir hadisiyle de uyumlu bir duadır. Çünkü sen on bir ayın ve geçmiş ömrünün e, muhasebesini o gece yapma fırsatı buluyorsun. E, geceyi herkesin uyuduğu, hayvanatın belki uyuduğu bir vakitte sen kalkıyorsun, Rabbinin huzuruna çıkıyorsun. Allah'ım sen beni affet diyorsun. Cenab-ı Hakk'a arzuhal ediyorsun. Geçmişin muhasebesini yapıyorsun ve Yüce Allah'ın merhametine sığınıyorsun. Onun için Cenab-ı Hak inşallah bizlere bu geceyi bir kadire dönüştürsün. Bizim günahlardan halasa dönüştürsün. Gecenin Ramazan son günlerine denk gelmesinin ayrı bir tadı ve zevki var. Çünkü senin e, artık bayrama da yaklaşıyorsun. O bayrama yaklaştığın günleri bir de gufranla, bir de mağfiretle, bir de günahlardan bağışlanmışlıkla eğer geçirirsen ondan daha değerli bir e, ganimet olmaz.
Onun için Rabbim bizlere, sizlere, e, alemi İslam'a bu geceyi mübarek kılsın. Günahlarımızdan kurtuluş, ağırlıklarımızdan kurtuluş kılsın. Gecemiz kadir olsun, kıymetli olsun ve mağfiretle dolsun. Allah mübarek etsin.